Zengin semtteki bütün süslü kadınlar o kızın kocalarının etrafında bekar bir şekilde dolaşmasından rahatsız oluyorlardı. Bin bir zorluklarla zengin koca avlamışlardı ama o kız güzelliğiyle, zekasıyla kocalarını elinden alabilirdi. Onun acilen evlenmesi lazımdı. Kızım, artık yaşlanıyorsun. Sen neden evlenmiyorsun? Evlenmen lazım diye baskı yapıyorlardı ona. Kız ne cevap verdi bu baskılara? Bakalım. Havvanur Kösem anlatıyor. İzliyoruz.
Kadınların bana böyle yorum yapmasını anlamıyorum. Hadi erkekleri anlıyorum. Erkekler de çok söylüyor işte yaşlanıyorsun artık, evlen artık falan. Onlar dikkat çekmeye çalışıyor. O kadar belli ki ha, evet yaşlanıyorum, <laughs> evlenmem gerekiyor. Hadi bakalım <laughs> senle evleneyim falan <laughs> dememi bekliyorlar. Bence. <laughs> Kendi tiplerine bakmadan benim yaşlandığımı söylüyor. Ama bir kadının bana böyle söylemesine anlam veremiyorum. Ee, evlenmek istemiyor olabilirim. Çok evlenmek istiyor olabilirim ama bulamıyor olabilirim. Ya da aklım geçmişte birilerinde kalmış olabilir. Ee, bir sürü bir sürü şey. Yaşlanıyorsun artık, evlen. Ben yaşlanıyorsam sen de yaşlanıyorsun bu arada. Muhtemelen evlisin ve mutsuzsun. Herkesin mutsuz <laughs> olmasını istiyorsun. Arkadaşlar ben evliliği denedim. Denedim, biliyorum nasıl bir şey olduğunu. <laughs>
Evet Havvanur, çok teşekkür ederiz güzel yorumların için. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Siz olsaydınız Havva'nın aynısını yapmaz mıydınız? Bekliyorum.